Arkadaşlar bu hadis-i şerifi İmam Buhari rahmetullahi aleyh Babu Semeri bil ilim orada almış. Yani gece muhabbeti o bapta almış. Fakat daha ziyade şu noktada dikkatler celbediliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kirama radıyallahu anhum yatsı namazını kıldırıyor, eve geliyor. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma teyzesi vasıtasıyla Efendimizle hem babası üzerinde hem de annesi üzerinde akrabalığı var. Teyzesi Ezvac-ı Tahirat'tan. Efendimiz Aleyhisselam'ın evinde o bir odalık yerde kalıyor. Resulullah Aleyhisselam evvela eve girince 4 rekat bir namaz kılıyor. Fasalla erba rekatin. Ardından thumma nâme. Bir parça uyuyor. Sonra uyanıyor, bakıyor etrafına. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma uykuya dalmış gibi duruyor. Buyuruyor ki nâmel guleyyimu. Yavrucuk uyumuş diyor. Sonra kalkıyor. Tekrar namaza başlıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu defa fasalla hamsa rakatin. 5 rekat kılıyor. Gece namazı, sonrasında teheccüdü var. Tabi farklı 8 kıldığı, 9, 11 kıldıkları var. Thumma salla rakateyni. Ardından 2 rekat daha kılıyor. Bu da sabahın ilk sünneti olabilir. Efendimiz Aleyhisselam onu kılıyor. Bir parça daha istirahat ediyor. Sonra sabah namazına geçiyor. Farzı kıldırıyor. Mescid-i Nebevi'de ashab-ı kiramla beraber oluyor. Efendimiz Aleyhisselam evine dönüyor. Peygamber Aleyhisselam'ın bir gecesi. Yani insanları en ziyade etkileyen onun konuşması, onun hali. Ama kapılar kapandığında Peygamber Aleyhisselam evinde ne yapıyor? Kapılar kapanıyor. Sahabe-i kiram radıyallahu anh'ın evinde gecenin bir anında kalkıyorlar, teheccüd kılıyorlar. Ama Peygamber Aleyhisselam Abdullah'a bakıyor. O uyudu mu? Namel guleyyim. Yavrucuk uyumuş deyince Efendimiz kalkıyor. Yani riyadan ne kadar uzak bir ibadet. Hem onun namazları o kadar uzun oluyor ki Bakara'dan başlıyor, sonra Nisa'ya gidiyor, oradan Ali İmran'a geçiyor. Kur'an-ı Kerim böyle cem edilmediğinden bugün olduğu gibi orada tertibi aramıyoruz. O kadar uzun okuyor. Yani gecenin çoğunda Peygamber Aleyhisselam namazı var. Hani bazen ahlak yobazları diyorlar ya, Peygamber Aleyhisselam neden çok evlendi diye. İşte Efendimiz Aleyhisselam'ın evi.
Abdullah bin Abbas teyzesinin evine gidiyor. Bir odalı bir hane. O uykuya dalmış öyle görünüyor. Ama Peygamber aleyhissalatu vesselam kalkıyor. Gece boyu kıyamda. Resulullah aleyhisselamın evi bu. Yani Mekke-i Mükerreme'den Medine'ye gelen o hakikat nasıl dünyayı kuşatmış? Nasıl sahabe-i kiram radıyallahu anh'ın Medine'den İslam bayrağını almışlar, Pakistan'a, oradan Fas'a kadar İslam'ı taşımışlar. İşte bu evdeki ruh, bu evdeki hakikat. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe annemiz dışında ezvac-ı tahirattan evlendikleri hep dul kadınlar. Onlarla evleniyor ve Peygamber aleyhisselamın evinde bir gece kardeşim. O ev bir mabet, o ev musalla. Annelerimiz de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de böyle bir hanede yaşamışlar. Niçin çok evlenmiş Peygamber aleyhisselam? Çünkü şeriatın belli meseleleri kadınlara taalluk ediyor. Efendimiz aleyhisselam kadınlara özel konuları, namahrem olan kadınları nasıl anlatsın? Eşlerini anlatıyor. O eşleri de kendi kabilelerinin kadınlarını anlatıyor. Yoksa başka oryantalistlerin, zındıkların, ateistlerin anlattıkları kitaba gittiğiniz zaman bütünüyle yalan olduğunu görüyorsunuz. Uyuyan bir çocuk Peygamber aleyhisselamın evini anlatıyor. Teyzesi onun eşi, Allah Resulü aleyhisselam hanesi. Tabi Abdullah bin Abbas kalkıyor. Efendimiz aleyhisselam önce solunda duruyor. Sonra aleyhisselam alıyor, sağına getiriyor. Efendimiz de bir gece onunla teheccüd kılmanın zevkine eriyor. Ne mutlu Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma, onunla beraber aynı safta durmuş. Elhamdülillah biz onlarla aynı safta duramadık ama aynı safta duranların izinde yürüyoruz. Hamdolsun Rabbimize.